Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tayfun Kaya. Bir boyanın daha sonuna geldik. Boya rengi antrasit renklerden birisi. Bu şekilde Marshall'ın Marshall Fit Fit'ten karıldı. Boyanın rengi dokusu çok güzel arkadaşlar. Şuraya şu şekilde bir fon yaptık. Renk güzel arkadaşlar. Hani çok koyu bir renk değil. Gelin peri diye bir renk herhalde olması lazım. Kodu.